Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok kötü bir gün geçiriyorum. Gördüğünüz gibi kupa ligi bitiyor arkadaşlar. Ve benim zaten az kupam vardı. Şimdi on altı bine indi arkadaşlar kupam. Evet, on yedi bin seksen altıya inmiş. Çok güzel. Muhteşem ya. Muhteşem ötesi yani ya. Dondu oyun, dondu oyun, dondu. Oyun. Ha, tamam geldi. Evet arkadaşlar gidiyorum. Dükkan.
No rest for the wicked.
Nerede lan? Dükkandaki mega kutuyu alacağım arkadaşlar. Bugün nerede lan? Aa, mega kutu yok. Öf. Ne yapacağım ben şimdi? Durun bir saniye. Ayarlama yapayım. Arkadaşlar şimdi ee, ses efekti. Müzik kapalı. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan yeni etkinlikleri alalım. Direkt hesaplaşma gireceğim. Bakayım. Sonra bu var. Sonra bu ve bu var. Tamam. Şimdi knockout oynayalım. Şu on ikiyi de doldururuz. En azından kupa birikmiş olur. Brock'la mı oynasam? Hesap mı çalsam? Yok, tamam. Normal oynayalım. Hadi oynayalım.
It's time to level up.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyorum.
You got wrecked. Don't do that.
Ölmedi arkadaşlar, olmuyor.
You got wrecked.
Ben şuradan gidelim.
Winning.
Şurada bir tane Piper var. Piper'ı öldüreceğim.
Whoa, whoa, whoa.
Öldü. Şimdi arkadaşlar şuradan Ruffs ölsün bir. Evet. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle ben şuradan gideyim.
You got wrecked.
Evet, gidiyorum arkadaşlar.
Oh no, you didn't.
Ruffs öldüreceğim. Öleceğim. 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 Öleceğim.
So lucky.
Öldüm ya. Öldüm ya. Öldüm arkadaşlar ya. Çok fena oldu bu benim için. Arkadaşlar şimdi izliyoruz. Ben şimdi konuşayım. Arkadaşlar bu Crow ölecek. Sonra biz maçı kaybedeceğiz. Gördüğünüz gibi evet. Şimdi diğer elde kaybetmeye hazırlanın.
You got wrecked.
Arkadaşlar şimdi bu eli de ka- kaybedeceğiz. Bir tane vurdum varsa. Uh diye ses.
Baby.
Gel
You gotta be kidding.
Öldü arkadaşlar.
Ooh, you got you got wrecked.
Şimdi arkadaşlar Brock kendi kendine öldü lan adam. Tamam arkadaşlar, maç bitti. Şimdi arkadaşlar artı sekiz kupa kupa aldık.
Time to move to the boombox groove.
İşte bu be. Çok kötü bir şans ya. Arkadaşlar kupam da gitti ya. Of. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar ben hesap çalacağım. Tamam mı arkadaşlar? Dayanamıyorum artık. Neyse. Arkadaşlar video sonlansın mı? Daha üç dakika olmuş. Bir tane daha oynayalım. Arkadaşlar bir tane daha oynayalım. Bakın.
Game on.
Retro Brock. Retro Brock. Jessie. Oynayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde oynayacağız. Böyle işte nasıl diyeyim böyle yok bir şey.
Time to get constructive. Where will I put my
Oynayalım arkadaşlar. <laughs> Yine vuruyor. Nasıl ya? Sen, sen, sen ölme bak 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 bak. Bak dedim ki. İyi oynuyorsun. İyi oynuyorsun. Çok çok kötü oynuyorsun. Ben Sprout'la niye girmedim? Sprout'la girseydim daha mantıklı oluyormuş. Şuradan şuradan gidelim. Burada Piper var çünkü. Bak yine vurdu ya. Allah'ım yarabbim delirecek mi? Şimdi. Maç bitti ya. Hiç sevmedim işte. Eksi altı kupa bitti ya. Arkadaşlar ben daha fazla dayanamayacağım. Videoyu kapatıyorum. beş dakika olmuş zaten. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlarım. Hadi görüşürüz.